Beşinci, beşinci gündeyiz.
Evet arkadaşlar, bugün beraber ormanda doksan dokuz gece otuz bir. <laughs>
Eyvah! Gece oldu. Vampir enişte gelecek şimdi birazdan.
Vampir enişte.
Ay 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 bak. Cemalettin abi gelecek.
Cemalettin.
Evet. Biz ona Cemalettin diyoruz Samet'le.
Oy Cemalettin.
Aman.
Cemo.
Anam kim orada?
Küfür etme. Küfür etme kurban olayım.
Küfür etme, video çekiyorum ben.
Bana ne lan sizin videon senin videondan?
Ya Samet ama küfür etmesin, video gidiyor.
Ana, ana vallahi oradaydı. Şerefsiz git amına kodum.
Samet.
Etme.
Piç kurusu. Gel hadi.
Sen küfür edersen
Hadi gel lan. Hadi gel lan, yiyorsa gel lan.
küfür edersen seni öldürürüm.
Gel
Öldürme.
Gel lan.
Samet dokunma.
Tamam. Sana dokunma. Senin taklitini yapayım. Yap lan. Yap lan.
<laughs>
<laughs> O seviye
Arkadaşlar gördünüz. Şimdi ikinci seviye.
ateşi ikinci seviye yaptım.
Ben ne yaptım la?
Bana ne?
Samet'e söylüyor.
Bir Samet oldu. Sen gibi değil.
Aa, geyik.
Geyik miydi?
Allah
<laughs> Yok.
Üç vuruşta öldürdü ya.
Altıma bırakıyordum ben de ya.
Ya gitsene amına kodumun çocuğu.
Lan oğlum geyik üç vuruş. Oğlum üç vuruşta öldürdü geyik. Arkamdan gelmiş ya. Bu kadar çok ayrı. He?
Geyiğin yeni adı Muhittin.
Annemin yanına git.
Vampir orada.
Muhittin.
Vampir enişte orada.
Muhittin oğlum.
Eyvah, kurt beni öldürdü.
Lan kurtaracağım şimdi hadi.
Muhittin. Oğlum Muhittin.
Hadi paralı. Oğlum ateş altıncı seviye yaparsan
Muhittin. <laughs> Arkadaşlar gördünüz. Muhittin bunları öldürdü. Geyik adam. Şöyle kömür getirdi.
sonra ben bakın birinci seviye.
Ve cıllak yine karı bırakıyor.
Benimkisi
Değil mi karı karı?
Muhterem abi burada mı?
benimkisi iki. Daha yeni. Sandık. Aynı şeyi ben de
Lan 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 ra.
Ay kürek.
Pa pa sakas kocaman.
E, sana sanırsın şey veriyor.
Aynı kapı.
Sen de çünkü. Şartayı isteyen.
Açlığım bitiyor.
Ay ya git, video çekiyorum video.
Sonra yedim. Oğlum
Açlığım bitiyor.
Tuş.
Lütfen bana lahmacun ver Ömer.
Gördünüz arkadaşlar, köpek kardeşi.
açlık kötüsü Oğlum işte çok zor.
Açtım bitti.
Aa, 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 öl lan.
Ne ne?
Geyik. Koyu.
Kurt var orada ya.
Fareye benziyor.
Evet.
Kurt ne lan, buraya gelebilir miyim?
Şu an dört tane kömür buldum.
Aa buradayım, bak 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 bak. Lütfen birisi bana televizyon versin.
Aa ben seni bulabiliyor Aa, ateş ne diyor bu?
Ben televizyonsuz yapamıyorum. Ben adım Tarık. Boş işler müdürü Tarık. Eyvah, vampir enişte.
Sanki eğer bak buradan silah yaparsan var ya.
Abi ben direkt çubuk kırarım.
Hayır oğlum direkt altıncı seviyeye gelince çubuk açılıyor. Ben ben sandalyeler alanı.
Arkadaşlar gördünüz, şimdi saat kaçacağım. Lan.
İstemem.
Vampir enişteyi gördüm.
Bakalım. Vampir enişte.
Onun adına vampir enişte koydum da. Ben çıkıyorum, oynamıyorum, korkuyorum.
Nasıl? Nasıl? Sen korkuyor musun?
Birlik olmuyoruz ki. Birlik olmuyor, olamıyoruz. Olmuyor. Vampir enişte. Hadi gel lan. Hadi lan götün yiyorsa gel.
Oğlum ben öldüm. Öldü.
Vampir enişte beni kovalama.
Kim öldürdü? Kurt mu? Açlıktan. Oğlum koşma yerinde durursan.
O.
Silah.
Yerinde dur.
Bundan silah çıkıyor.
İşler seni bekler ya.
Vampir abi. Ay milyar.
Birim alır birine başla.
Gel lan buraya eşeğin sıpası. Allah.
Caddede tur. Rabbin atayı bulur.
Hadi gel lan. Aa bak hıyar.
Ya oyundan çıktı ya.
Hıyar. Gel lan. Hıyarı oğlum hıyar. Götüne bak.
Seni öldürürüm.
Billuru götü.
<laughs>
Bana ne ya?
Sessiz ol. Sessiz lan. Sessiz ol lan.
Lan ne ya?
Sessiz ol ya.
Sana ne?
Arkadaşlar çocuk oyundan çıktı.
Vampir enişte burada, ona söylüyorum. Gel vampir enişte gel.
Çok bağırarak söyleme. Şey geliyor, şey geliyor. Geyik mi geliyor? Üç vuruşta öldürüyor. Demek mama mama mama.
Oğlum sana da ateşi yak.
Ben öldüm. Açlıktan geberdim. Oğlum elma yesene. Kanka. Hı. Elma. Elma elma. Ya bitirdim. Oğlum ben o kadar çok oynadım ki yirmi birinci güne kadar geldim. Ve bir de yirmi birinci günde bilerek öldüm. Neden söyleyeyim mi? Açma. Aç. Aç. Açma ama. Açma ama. <laughs> Tavşan. Ne ya?
Ben çıkıyorum. Ben oynamıyorum.
Çıka çıka kürek çıktı ya.
Keşke birlik olsak ya. Birlik olamıyoruz ama.
Ha, öyle olsaydı çok güzel olurdu. İki üç.
Beraber alamıyor musunuz?
Hayır.
Hayır. Bir tane
Vampir enişte de geliyor.
Havlıyor lan.
Vampir enişte, vampir enişte, vampir.
Açtım bitti. Bana bana mama ver Miraç.
Baba. Oğlum burada bir şey yok.
Allah'ım ya.
Düşürmemiş bari.
Miraç lütfen bana lahmacun ver.
Samet ben ayrı oyundayım.
Miraç sana canlı ekmek ver.
Ya ekmek yok ki oyunda.
Ya bu, ya bu kurtlar, kurtların yüzünden bir şey yapamıyorum.
Bu ne ya? İngilizce biliyorum. Oğlum şunun tipine bak bak.
Ee ben siliyorum ya, hep reklam oluyor.
Oğlum üç tane elma internetsiz bu oyun.
Ben çıkar.
İnterneti kapatsam reklam.
Yemin et.
İnterneti kapatırsan reklam gelmiyor.
Ben de diyorum niye hep internet oluyor bıktım. Yeni oyunum nasıl?
Oyun çok kötü lan. Bu ne?
Çok güzel.
Oyun. Oğlum gideceğim kendime tüfek yapacağım. Evet tehleyeceğim her şeyi. <gasps> Ateşim sönüyor.
Ben Miraç.
Dol dol. Doldurdum. Oyunu çektim. Neresi çekiyor? Her yer. Ya oğlum ben eğleniyorum.
Beleşe çay var mı?
Ay ateş.
Ya ne iki dakikası ya?
Beleşe çay var mı?
Ver.
Varsa getirsene canım. Ya, ya öldüm.
Oğlum sen hemen ölüyorsun.
Aa bak kurtların yüzünden öldüm ya.
Ben ölmedim. Kurtlara dalma.
Ya ağaç kocan kurtlar yanıma geliyor ya. Bir şey yapamıyorum.
Kurt görmedim mi?
Hayır.
Beni ne yapıyorsun? En uzaklarda kurtlar var. Bence ne? Ben çok sinir oluyorum.
Ah.
Oralara gidebilir miyim? Zaten sabah
Vantilatör Samet.
O yüzden gitme. Sen hala video mu çekiyorsun?
Ben oynamıyorum. Çıkıyorum kanka.
Ne?
Video çekiyor.
Siliyorum.
Çekiyor.
Evet.
Dekır.
Dekore.
Orijinali daha iyi değil mi?
İki dakikada akşam oluyor. İki dakikada açlığımız bitiyor.
Ben sildim.
İki dakika. Oğlum iki dakika eşittir. İki dakika ne? Abartma.
Aga ben sildim, geçmiş olsun.
Oğlum iki dakika dediğin iki.
Çok kötü. Orijinali daha iyi değil mi Miraç?
Oğlum iki dakika ne süre lan?
Evet ben zaten onu oynuyorum.
Orijinalini.
Evet gel bak.
Tamam yok gerek yok.
Sildim mi?
Bak ya.
Sana bakayım. Kontrol yani.
Muhit.
Ben silah var.
Aa Muhittin kovalıyor.
Aldım. Sen git bak.
Muhittin! Muhittin geliyor arkamdan. Muhittin geliyor.
Gittim.
Arkamdan Muhittin geliyor. Muhittin.
Oğlum ne olsun ya?
Geyik geliyor işte arkandan.
Hadi gelin.
Ne mutlu.
Oh!
Keşke param olsa da alırım.
Kopuş. Şimdi sabah oldu. Toto olursun böyle. Sen sen sanki mermer.
Mira.
Ne?
Sen tut.
Ne verme.
Brawl Stars mı? Sana Brawl Stars'ı yasaklıyorum.
Altı seviye yaptım. Çocuk kurtarmaya gideceğim. Silah yapacağım. Tüfek filmi yapacağım ben. Eşim oldu. Benden var mı zaten? Ben ne bileyim ya. Ya. Nereden biliyorsun? Bak şimdi. Beşe tek yapacağım kanka. Ya oğlum git botlarla savaşıyorum ya. Aa bak silahım oldu. Ve sınırsız mermi. Bak ilk turdan bilerek öleceğim. Gelin öldürün beni. Ana. Boyunca bak.
Miraç Ömer, Ömer'in Ömer'i şey aboneden çıkıyorum.
Niye?
Yanlış yere.
Evet.
Grupçuya git Ayşe sen kanalı görüntüle.
O ne şey sende lan? Ömer ismi. Mama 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 istiyor.
Burada şey yok. Ana arkadaşlarımla beraber
Çiğ çiğ yedim ya. Yerim
Ömer Eylül, Ömer Eylül, Eylül ayında hiçbir şey çekmemişsin Eylül ayında. Bir şeyler daha çekseydik keşke Eylül ayında. Hı. Dur bir fotoğrafınızı çekeyim.
Çekersen çek.
Ya benim bir oyunum var.
İyi bak ha.
Bir tane böyle oyun var. üç yüz altmış milyon.
Aha Muhittin gelmiş.
Bir tane bir tane oyun var.
Aa.
üç yüz altmış milyon görüntü oyun yüklenme. Ben de onu oynuyorum.
Oğlum bak Ali. Çıkıyorum. Ha? Ama ölmüyor.
Kapının içinde neden?
Alıydı da. Bir daha git. Git buradan. Şey.
Ne çocuğu?
Gideceğim çocuk kurtaracağım.
Aa.
Ben ilk çocuğu kurtardım oyunda.
Kurtarırsan bir çocuk.
Kendi oyunumda söyleyeyim dedim.
Ya bir kilo çocuk.
Ah.
Samet git kendin yap bir kilo çocuğu.
Bir kilo çocuk. Bir kilo.
Oğlum Samet'in gidiyor.
Samet.
Altta al kalk kalk kalk.
Samet. <laughs> Samet. Nanayı yedim, ben bunu YouTube'da paylaşacağım. <laughs>
Adam kafanı yukarı tarafı kapına.
Samet çok pis yedi.
Nanı.
Hadi bay bay, ben gidip bekliyorum.
Aa, dibini şak şak.
Kadar, nasıl kadar? Vur git.
Bana medkit vermezse seni öldürürüm.
Oğlum var mı?
Çüş.
Uçuma.
Oha.
Görmek istiyor musun?
yirmi altı tane çocuk mu yaptın?
Al.
Beyler yanına.
Oha! Bu ne lan?
Oldu lan.
Miraç!
Polis var. Polis.
Miraç böyle gidelim.
Bakayım.
Lan ben bunu biliyorum.
Bakayım.
Bak cıplak karı. Cıplak.
Sen biliyor musun?
Ben oyunu oynuyordum bir ara.
Sanki çıplak karılar var. Miraç oynuyormuş oyunu.
Güvenlik kanka, güvenliksin.
Güvenliksin ama niye çıplak karılar var? Ve sen niye o oyunu oynuyordun eskiden?
Burada e, kadınlar.
Bir tane adam da oynuyordu o yüzden.
Samet de sapık, Samet de oyun oynuyor.
Evet arkadaşlar, Samet bir kilo çocuk yapmış.
Evet arkadaşlar. E, Miraç sapık kızı.
Ömer.
<laughs>